Gonzo mu?
Ha, yoksa onu tanıyor musun?
Emre'nin oynadığı bilgisayar oyunundaki sanal komutan o.
Her yerde o C D'yi aradım. C D nerede?
Buralarda olmalı.
Heh.
Bir şey anladıysam Arap olayım.
Yanına almış. Oyuncaklar Ülkesi sanal bir komutanın tehdidi altında. Ve bu komutan... Neyse boş ver Makbuş.
Ben hemen Kulina'ya haber vermeye gidiyorum. Sen de C D'yi ve kopyalarını mutlaka bul, tamam mı? Yine geleceğim.
Şoker!
Eh, efendim.
Oyuncaklar Ülkesi için her şeyi yaparsın değil mi?
Evet Nana. Seninle işim bitmedi ve gerçek bir insan oluncaya kadar da yakanı bırakmayacağım. Ama iş oyuncaklar ülkesine gelince inan bana orayı senin kadar seviyorum.
Her şey yoluna girecek değil mi kızım?
Umarım Makbuş.
Şoker! Şoker! Ay, çok kötü durumdayız Şoker. Oyuncaklar ülkesini kaybetmek üzereyiz.
Üzülme Kulina. Nana, komutan Gonzo'nun oyununu biliyor. Emre'de C D'si varmış. Bize yardım edecek.
Umarım çok geç olmaz Şoker. Şu hale baksana.
Bir an önce Komutan Gonzo'nun oyununu oynamak istiyorum.
Emre! Emre gel.
Ne işi var senin burada?
Komutan Gonzo'nun C D'si yanında mı?
Sınıfta sen de oynamak istiyorsun değil mi?
Bak Emre, bu çok önemli. O C D'den başka kimde var?
Özge dağıttı herkese ama benim bildiğim Gökay'da da var.
Hemen o C D'leri bana getirmeni istiyorum.
Ama neden?
Şimdi anlatamam Emre, lütfen dediğimi yap. Bu çok önemli. Hadi.
Tamam. Komutan Gonzo'nun C D'sini hemen getirmen lazım.
Dayan Kulina, sizi kurtaracağım.
Ya başkalarında da varsa?
Ha?
O zaman yanarız.
C D'ler. Nana, inanamıyorum. Bütün C D'leri buldun mu yoksa?
O halde bir tek Özge'deki kaldı.
Hı hı.
Nana, çok az zamanımız var. Lütfen acele et.
Hı hı.
Hadi ben gidiyorum. Sen C D'leri silene kadar o canavarı durdurmaya çalışacağım.
Hı, anlaştık.
Al.
Vay be! Şoker de senden yana olduğuna göre bu Gonzo'ndan bile kötü ha.
Hı hı.
Hazır ol Gonzo. Seni silip oyuncaklar ülkesini kurtaracağım. Kahraman ben olacağım.
Hadi bütün C D'leri açma zamanı geldi şimdi. Heh, al.
Hadi Emre, acele et.
Tamam.
Hadi Emre.
Bilgisayarda Gonzo'nun C D'sini silmek için çalıştırmak zorundalar. Şimdi enerjisi çok güçlü olacaktır.
Belli oluyor baksana.
Dehlize, dehlize koşun.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Tamam, bu da sonuncusu.
Çabuk sil çabuk.
Tamam. Güle güle Komutan Gonzo. Bu da tamam.
Harikasın.
<laughs>
<laughs>
Bakıyorum da hepiniz bilgisayar tutkunu olmuşsunuz.
Getirdin mi?
Neyi?
Komutan Gonzo'nun C D'sini.
İşte burada.
Bunlar da ne?
İşin ticaretine başlamaya karar verdim.
Nasıl yani?
Her birini beş Y T L'den satarsam toplam elli Y T L'm olur. Leylilik okulu için para biriktiriyorum ya.
Yani sen bunlar için elli Y T L mi istiyorsun?
Peki seninkiyle beraber hepsine elli Y T L verelim.
Benimkine veremem.
O zaman hepsine yüz Y T L, seninki de dahil.
O zaman olur, parayı alayım.
Şey...
Nana yüz Y T L'yi nasıl buluruz?
Hı?
Özge ya kalksana bilgisayarın başından.
Ama son bir kez oynamak istiyorum.
Ya olmaz, hadi kalk çabuk.
Ama neden? Hem daha parayı vermediniz ki.
Ya gıcık! Kalksana.
Şş, tamam.
Hala oturuyor ya.
Hadi Özge.
Bana ne?
Bak sen şu bacaksıza. Demek o şeyleri size vermek için tam yüz milyon istedi ha?
Ya sadece yüz Y T L'cik Makbuşcuğum.
Soyguncu o kız canım, soyguncu.
Hadi Makbuş, çabuk ol. Oyuncaklar dünyasının kaderi senin elinde.
Tamam tamam. Eh, hadi al bakalım.
Canımın içi benim.
Canım benim. <laughs>
Oley.
Of kalkmıyor. Ver!
Bırak. Bana ne?
Hadi Özge.
Bak vallahi atarım.
Şşt.
Al işte paranı, ver C D'leri.
Emre hadi sil şunları hemen.
Tamam.
Silmek mi delirdiniz herhalde.
Ya.
Parasını verdik, istediğimizi yaparız.
Aman bana ne yaparsınız yapın, parayı aldım ya.
Hadi Emre, hadi.
Hadi açıl.
Çabuk çabuk.
İşte bu kadar. <laughs>
Sizce Komutan Gonzo'da kurtulmuşlar mıdır?
Umarım.
Bir daha asla şiddet olan oyunlar oynamayacağım.
Aferin bebeğime.
Kurtulduk, kurtulduk.
Oley Emre, sen bir kahramansın.
Ben de oyuncak madalyası kazandım.
Bravo Şoker, bravo.
Oyuncaklar ülkesi kurtuldu ama benim seninle işim bitmedi. Biliyorsun değil mi Nana?
Şoker hiç değişmeyecek.
Enerjisi bitti. Sonunda. Acaba Nana tüm C D'leri silmiş midir Şoker?
Özge'de bir tane vardı.
Ay, ne yapacağız?
Onun getirmesini bekliyorlardı.
O halde dikkatli olalım. Bu beladan kurtulursak sana söz, oyuncak madalyası takacağım Şoker.
Sahi mi?
Kahraman olacaksın Şoker. Ay ay.
Evet.
Aa, olamaz.
Oyuncaklar dünyasını nasıl yok edeceğimi bul.
İmdat.
Hedef belirle. Nişan al.
Eyvah! Büyük küre!
Bul. Nişan al.
Olamaz.
Yok et.
Hayır, hayır. Buna asla müsaade etmeyeceğim. Şoker, çabuk bir şeyler yap.
Neler oluyor Kulina?
Eğer oraya ateş ederse bu bizim sonumuz olur.
Ne yapacağız?
Bul. Nişan al. Yok et.
Al bakalım teneke kafa.
Aferin Şoker.
Vur, vur, Aslan Şoker.
Vur onu Şoker.
Al Kulina.
Evet. Evet. Aslan Şoker. Kurtardın bizi.
İnanmıyorum.
Hadi. Olamaz.
Ah!
Geliyor.
Oyuncaklar ülkesini yok etmeden önce beni yok
Ne yapacağız?
Bul.
etmen gerekecek Komutan Gonzo.
Nişan al. Yok et.
Ay.
Hayır, bunu yapma Kulina.
Hayır Kulina. Hayır.
Hepinizi yok edeceğim.
Elveda sevgili oyuncaklarım.
Kulina, Yüce Kulina kendini feda etme.
Ah, ah.
Hayır.
Hadi Emre çabuk. Çabuk. Acele et.
Ah.
Hepinizi yok edeceğim.
Ah, hoşça kalın oyuncaklarım.
Aha. Aha.
Ah, ah,
Aha.
Ah, ah. Şoker.
ah Şoker, Nana başardı galiba.
Ah. Hey, harikasın Şoker. Sen kahramansın Şoker.
Bu fedakarlığını asla unutmayacağım sevgili Şoker.
Ne önemi var canım? Çok kötülerin sonu budur işte.
Şoker, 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 Şoker.
Oley! Oley! Şuna bakın. Aklı fikri dünyada. Sonra ben insan olmak istediğimi söyleyince bir de utanmadan bana kızıyor.
Aa,
Emre, bunu ne zaman çektin?
ben çekmedim ki. Kamera açık kalmış olmalı.
Ay Nana, kimse görmemeli. Birisi bile.
Ay bu çocuk oyuncağı değil ki canım. Ya o görüntüler birinin eline geçerse Nana için çok kötü olur. Hay aksi.
Merak etme Kulina. Çok yakında o görüntüler birinin eline geçecek. Ve bu iş burada bitecek. Nana'nın kaderi o çantada. Hah. Benim için o kaseti ele geçirmek çocuk oyuncağı. Nana, sana sonsuza kadar unutamayacağım bir yeni yıl hediyesi vereceğim. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
O gıcık Özge'den her şey beklenir. En güvenli yer burası. Hiç olmazsa yanımda olur.
Ah, evet. Gel bakalım güzel çanta. Nanacığım işim bitti artık. Ta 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 tam. Ama nerede bu kaset? Buradaydı canım. Nereye kayboldu ya? Ay, buraya koyduğumu gözlerimle görmüştüm. Nerede bu kaset? Ha, nerede?
Bu odanın hali ne böyle?
Kim yaptı bunu?
Tabii ki ben bacaksızlar. Nerede? Söyleyin bakalım. Kaset nerede?
Gerçekten biz kaset falan görmedik.
Evet, görmedik.
Sakın bana yalan söylemeye kalkmayın sizi bücürler. Yoksa sizin burunlarınızı öyle bir uzatırım ki Asya yakası ile Avrupa yakası arasında üçüncü Boğaz Köprüsü olur.
Ha?
Zırt oyuncak köy. <laughs>
Lütfen bize bir şey yapma.
Şimdi sefil bücürler, konuşmanız için size sadece beş dakika veriyorum. Aa! Bana o kasetin yerini söylemezseniz sizi birer fareye çeviririm. Sonra da götürür çöplüğe bırakırım. Böylece oradaki yüzlerce kedi sizi iki dakikada yer. Anladınız mı beni? Evet, seni dinliyorum yer cücesi.
Hayır Emre, bundan yapamayız.
Ah.
Kendimizi düşürmek zorundayız Yağmur. Ömrümün sonuna kadar bir fare olarak yaşamak istemiyorum doğrusu.
Aferin. Akıllı çocuk. Nerede kaset?
Orada.
Nerede?
Cemaat aşağı doğru uzan biraz. Çerçevenin bittiği yere sıkıştırdım.
Ben de kendimi şeytanın arka bacağı sanırdım. Sen benden de beter çıktın, bacaksız.
Uzan uzan. Bak azıcık daha altta.
Aa! Çocuklar, savaş mı yaptınız? Ne bu odanın hali böyle? Makbuş çok kızacak.
Nana biliyor musun? Emre Şoker'in hakkından öyle bir geldi ki.
Şoker mi?
Evet.
Her zamanki gibi.
Ah, ah, ah. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Ne olursa olsun o kaseti alacağım pis fareler.
Merhaba Şoker. <laughs> E, o üzerindeki ne?
Merhaba. Palto bu. Dünyada soğuk havalarda bu giyiliyor.
İyi ama burada ona ihtiyacın yok ki. <laughs> Ha?
Biliyorum sersem. Biraz ısınayım çıkaracağım. Of.
Of, yerim yurdum yok dünyada. Dondum sokaklarda.
Ne?
Yılbaşı geldi, ben hala bir arpa boyu yol alamadım. Bu gidişle Nana insan olacak, ben de öylece bakır kalacağım.
<laughs> Ne güzel olur. Yine hep beraber oluruz. Sen olmayınca benim canım çok sıkılıyor.
Hiç de güzel olmaz. Bu sefer öyle bir plan kurmalıyım ki Kulina dahil kimse bozamaz.
Ha? Ha. Ne yapacaksın?
Ne yapsam?
Şoker, şey, sen dünyadayken hiç kar gördün mü?
Ne yapsam? Görmedim. Görmek de istemiyorum. Çok yakında yağacakmış.
Aa, çok merak ettim. Buraya da biraz getirir misin lütfen?
Getiririm getiririm ha.
Yaşasın canım arkadaşım benim, yaşasın.
Gitme.
Ya dursana.
Üf.
Ne vuruyorsun?
O bacaksızlara beni pencereden atmanın ne demek olduğunu göstereceğim.
Hı.
Ne yapıp edip o kaseti ele geçirmeliyim.
Ay. Aa, merhaba. Siz oyuncaklar ülkesinde yenisiniz herhalde. Buradaki en yaşlı oyuncak olarak aramıza hoş geldiniz efendim.
Kapa çeneni sersem.
Au. Aa, Şoker, sana ne oldu böyle? Bir gecede yaşlanmışsın.
Saçmalama. Bu Noel Baba kostümü.
Noel Baba mı?
Bugün dünyada yeni yıl gecesi. Ve çocuklar kendilerine Noel Baba'nın hediye getireceğine inanıyorlar.
Hı? Sen şimdi çocuklara hediye mi dağıtacaksın?
Heh.
Ne güzel. Ben de gelebilseydim keşke.
Bu imkansız Gorfo.
E peki benim çizgi film işim ne oldu?
Görüşmeler sürüyor Gorfo.
Peki ama onlar beni tanımadan nasıl rol verecekler? Kendimi tanıtıcı bir C D hazırlamam gerekmez mi?
Her şeyde kafası çalışıyor.
Söylesene.
Kurtuluş yok bundan.
Efendim?
Tamam tamam. Ayarlarız. Şimdi beni yalnız bırak.
Hmm, tamam.
Yüce bir görev için konsantre olmam gerekiyor.
Şoker, çok iyi kalplisin gerçekten. Dünyadaki çocuklara sevgilerimi ilet. Heh.
<laughs> Sevgiymiş. O yer cücelerine günlerini göstereceğim. O iki bacaksız beni bu kılıkta hayatta tanıyamaz. Aha, oha.
Buyurun bey amca, birine mi bakmıştınız?
Şapşal.
Şey, evladım, ben Kulina'ya bakmıştım.
Dünyaya kadar gitti, ben yardımcı olabilir miyim?
Ay, çok yoruldum. Burada oturup biraz dinleneyim bari.
Ham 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 ham.
Nanacığım, siz nereye böyle?
Çocukları eğlence merkezine götürüyoruz.
Görüşürüz.
Demek eğlence merkezi ha? Ha, güzel. Hem eğlenelim hem de şu kasete bir an önce ulaşalım bakalım.
Ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Kulina'ya sevgilerimi iletin.
Kim bilir?
<laughs>
Ay iyi ki ısrar ettiniz vallahi. Kendimi şimdiden iyi hissediyorum. Aa, bak.
Oo Nana, bütün okulu toplayıp gelmişsin bakıyorum.
Aa. Ne yapayım? Hepsi gelmek istedi, ben de kıyamadım.
Ay çok tatlılar.
Ah şuna bakın çocuklar.
Hadi gidelim Nana.
Balığa bak, çok güzel.
Aa, hadi.
Hadi lütfen biz de binelim. Nana. Hadi.
Hadi gidelim Nana.
Tamam tamam.
Bowling salonunda olacağız yardıma ihtiyacın olursa.
Biz Makbuş'la çocuklara göz kulak oluruz, merak etmeyin.
Hakan, hadi gel bir ifadeni alayım senin şurada.
Kim, sen mi?
Ben.
<laughs>
Tamam.
Hadi.
Çıkma kolumdan. Hadi çocuklar gidelim.
Nana, çocuklarla Makbuş ilgilenir. Sen de katılsana bize.
Canım ne anladı bowling'den?
Çok güzel burası ya. Çok güzel.
Tabii siz gidin, ben biraz sonra gelirim.
Hadi çocuklar yürüyün bakalım.
Aa bak.
Aa, hadi
Çocuklar ayrılmayın birbirinizden hadi. Hadi.
O kaseti alacağım. Ve bu gece senin son olacak Nana. Şov başlıyor. <laughs>
Yapma. Yapma. Aa.
Burası aynı bizim oyuncaklar ülkesine benziyor.
Tabii ya, memleketini özledikçe gelirsin buraya.
Çok güzel.
Hadi kızım sen de git Hakanların yanına. Ben çocuklara göz kulak olurum, merak etme.
Emin misin?
Sen git git git. Ay.
Makbuş. Makbuş.
Merhaba Noel Baba. <laughs>
Canım benim.
Hadi Makbuş, hadi çarpışan arabalara binelim hadi.
Durun evladım aa.
Çarpışan arabalara binelim. Arabalar.
Demek içinde önemli bir şey var ha? Sanki ben ne olduğunu bilmiyorum. O çantayı mutlaka ele geçirmeliyim.
Of ya. Merhaba Noel Baba, mutlu yıllar. <laughs>
Ay Emre.
Teşekkür ederim Noel Baba. Bu benim için en güzel yılbaşı hediyesi oldu. Çalış çalış ya, susar mısın ya? Sen sus. Ya ne yapıyorsun Noel Baba ya? Ya aa!
Emre, dikkat et, her zamanki gibi yani.
Hadi. Hadi.
Gazet kesinlikle çantasında. Baksana, yanından hiç ayırmıyor. Seni bücür seni. Ben onu senden almasını bilirim. Hah.
Noel Baba geliyor. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba.
Noel Baba düştü şaka gibi.
Öfke Noel Baba ayaklarına kapandı. Şoker!
Noel Baba sahte çıktı. Of!
Gelin çocuklar, nasıl eğlendiniz mi bari?
Hadi bak gidelim hadi.
Eğlenceliydi ama Noel Baba sahte çıktı.
Aa, nereye gidiyoruz evladım? Ay yeter ama artık. Ay.
Sizi sefil cüceler. Sizi bacaksızlar. Ah, bu yaptığınız Noel Baba'ya saygısızlık canım. Ah, ah.